Türk milletinin kalbinden, vicdanından doğan ve ilham alan en köklü, en belirgin istek ve inancı belli olmuştu. Kurtuluş! Bu kurtuluş feryadı, Türk vatanının bütün ufuklarında yankılanmaktaydı. Milletten başka bir açıklama beklemeye gerek yoktu. Artık bu isteği dile getirmek kolaydı. Nitekim Erzurum ve Sivas kongrelerinde milli istek açıkça ortaya konmuş ve dile getirilmişti. Bu kongrelerde alınan kararlara bağlı olduklarını bildirdikleri için milletçe vekil seçilen kimseler, her şeyden önce bu kararlara bağlı şahıslardan oluşan ve bu kararları ilan eden derneklerle ilişkili bulunduklarını gösterir ad taşıyan bir grup kuracaklardı. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti grubu. İşte bu grup, milli teşkilata ve dolayısıyla millete dayanarak her nerede olursa olsun milletin kutsal gayelerini cesaretle dile getirecek ve savunacaktı.